Herkese merhaba. Hepinize günaydın. Bugün hava serin. Bugün sizlerle küçük bir vlog çekmek istiyorum. Bu vlogda bir tek ben varım. İşlerimiz var. Onları halletmek için aydan video da çekmek istedim. O zaman ilerleyen vakitlerde hepinizle <laughs> görüşürüz. Evet, ben şu an duraktayım. Otobüs bekliyorum. Bugün ne yapacağız? Sizinle Bakırköy'e gideceğiz. Bakırköy'de birkaç işim var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra Kadıköy'e geçip tekrardan eve geleceğiz. Yani kısacık bir vlog olacak ama benim için <laughs> inşallah zor olmaz. Bu arada vlog çekmeyi çok özlemişim. Hani aşırı derecede <laughs> şu an mutluyum. Sizlere video çekmek olsun, videoyu editlemek olsun ya da vloglar olsun ya da böyle kısa anlık videolar olsun. Bunları çok seviyorum. <laughs> İnşallah devamı da gelir. Öyle sizlere demek istedim. Bir de birkaç konuşacağımız konular var. Onları da size ileteceğim. Evet arkadaşlar, Bakırköy'deki birkaç işim bitti. Şu an bir kafeye oturdum. Yemek yiyeceğim. O şekilde.
Sen bana bir söyler misin? Kardeşim, ne vereyim sana?
Patlamış mısır.
Patlamış mısır. Patlamış mı, patlamamış mı?
Patlamışı.
Patlamış mı?
Eticin. Eticin.
He?
Eticin.
Eticin. Başka?
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. 8, 4 de 12 kardeşim toplam.
Ay. Ha, bir de çiğ köfte.
Çiğ köfte dürüm mü paket mi istiyorsun?
Dürüm.
Dürüm. 3,5'a var, 5'e var, 7,5'a var. Hangisini istersin?
7,5.
7,5'tan tamam. 8, 15,5, 19,5 yapıyor toplam.
Tamam.
Kart mı olacak kardeşim?
Evet.
Tamam. Gel kardeşim benim.
Şöyle vereyim.
19,5 çekiyorsun abi.
Evet arkadaşlar, bugün neler yaptık? Özet geçiyorum hepinize. <laughs> Bakırköy'e gittik. Bakırköy'de Halk Eğitim Merkezi'ne gittim. Birkaç işim vardı orada. Oradan sonra da arkadaşımla buluştum. Ani gelişti tabii ki de bu. Bir kafede oturup çay ve yemek yedik. Onun dışında gelirken bakkala uğradım. Oradan birkaç bir şey aldım. Film izlemek için almıştım. Onu da söyleyeyim. Onun dışında bugün başka bir şey yapmadık. Zaten şu an saat 5'e falan geliyor. Gün güzel başladı. İnşallah gün daha güzelleşir. Bu kısacık bir vlog oldu. Kusuruma bakmayın. Sizlerden çok özür dilerim. Ama eski vloglarımı çok özlemişsinizdir. Böyle bir haftalık, 5 günlük, 2 haftalık videolarım falan vardı. Ya da 2 hafta mı? 2 haftalık değil. Hep bir haftalık falan çekmiştim. Aklımda birkaç tane video fikirleri var. Dediğim gibi. Bunları yavaş yavaş kanalımda göreceksiniz. Bir de sizlerden şunu söylüyorum. İstiyorum aslında. Videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bunlar da çok güzel. Yorum hangi videoları yapmamı istiyorsunuz? Ne tür videolar görmek istiyorsunuz? Ben bir yandan sonra tıkanıyorum. Video içeriği bulamıyorum tabii ki de. Bunlardan sizden yardım istiyorum bu konularda. Bana ne merak ediyorsunuz? Görme engellilerle ya da tüm engel gruplarında nelerden bilgi almak istiyorsunuz? Neleri size aktarayım? Ya da kendi hayatımda vloglar olsun ya da günlük vloglar olsun. Bunları istiyorsanız yorumlar kısmında bunları bana belirtin ki ben de ona göre videolar çekeyim. Kendimi ona göre sınırlayayım. Ya da sınırlamayayım tabii ki de de. <laughs> Sadece dediğim gibi kamera karşısında geçip sizinle konuşmayı, video çekmeyi çok seviyorum. Evet, bir ara verdim ama bu arayı video çekerek tamamladım. Yani ben öyle sanıyorum ama inşallah tamamlamışımdır. İnşallah size güzel videolar çıkmıştır. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, kendi çevrenizde paylaşmayı, videonun altına bol bol yorum bekliyorum <laughs> hepinizden. Sizleri çok seviyorum. Kendinize kocaman iyi bakın. Görüşürüz.